On beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün orta noktası olmalıdır. Bu çizilen rota yüzücüleri Galatasaray Adası'nın yüz elli metre kadar açığından geçirecektir. Galatasaray Adası'yla aynı hizaya gelindiğinde yüzücüler yarışın son üç yüz ila dört yüz metresine girmiş olacaklardır. Bu noktadan itibaren Kuruçeşme Cemil Topuzlu Parkı hedef alınmalı ve bu yöne yüzülmelidir.
Murat'ın kanal için otuz ikinci Samsun yarışmalardan
Gergin hissettiğimde son beş, dört, üç, iki, bir. Eller bende. Sağ ayağını bu sefer öne doğru at.
ısınma yapıyorlar.
Ama parmak ucunu kendine doğru çek.
Parkur tanıtımı var burada.
Fark ediyorsan önce öne doğru gitmedim. Sadece şu anda çekiyorum.
Maskta konuştuğum için belki çok ses gelmiyor.
Ayağını yere koy ve bunu devam ettir. Çek kendine rahat bir şekilde.
Burada bir tane gemi görüyorsunuz.
Sonra bırak.
Her yaş e, insanlar katılıyorlar.
Tamam. Sanki böyle gaza basarmış gibi, frene basarmış gibi kalbini gerdirmeye devam et. Stres yükü çok az ama bacağını iyi gerdir.
Çantaları burada vereceğiz. Eşyalarımızı orada bırakacağız.
Son dört saniye. üç, iki, bir. Yavaşça ayak değiştir.
Birinci gemi biniyorum.
Acelemiz yok. Vücudunu rahatlat.
Sarı bone olacak.
Salla bakalım bacakları ilk önce. Salla bacakları. Salla bacakları. Haydi bakalım sol ayağa geç şimdi. Sağ, sol kafanı koy. Ayağını bas. Ve sonra kendine doğru çek. Ayağını bas. Kendine doğru çek. Ayağını rahatlat.
Günaydın İstanbul.
Ayağını rahatlat.
Günaydın İstanbul. Good morning İstanbul.
Rahatlat. Evet.
otuz ikinci Boğaziçi
Bravo. Şimdi biraz da vücut artık günaydın dedik vücuda.
hoş geldiniz.
Artık vücudu ısıtmamız gerekiyor.
Hoş bulduk.
Evet, yavaşça çek bakalım ayaklarını.
Hadi Muratçım, bay bay, bol şans bana.
Herkes olduğu
otuz ikinci Samsun yarışmalar sona erdi.
Sporcuları tebrik etmek üzere Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi Başkan Yardımcısı ve Boğaziçi Kıtalar Arası Yüzme Yarışı Organizasyon Komitesi Başkanı Sayın Nihat Usta'yı davet ediyorum tören
Çok güzel bir organizasyon. Herkes çok mutlu galiba. Hava güzeldi. Deniz
Владимир
alanına.
harikaydı.
Прищепа, проходите, пожалуйста, в палату спортсменов.
Organizasyon muhteşem.
kırk beş kırk dokuz yaş kategorisinde kadınlarda üçüncü olan sporcu Türkiye'den Özlem Ör.
Yüzerek bu güzel manzarayı seyrettik. Madalya alanlar da var. Biz değiliz ama bayağı güzel zamanı geldim. Tebrikler kendi kendime.
İkinci olan sporcu Türkiye'den Sanem Dilek. Ve birinci olan sporcu yine Türkiye'den Zeynep Dilek Gerez Turgay.
Владимир Прищепа, проходите, пожалуйста, в палату спортсменов.
Oho.
Владимир Прищепа, проходите, пожалуйста, в палату спортсменов.
Herkese çok hoşça kal.